Hadi canım. Zenginlik be.
Bize lazım olan ne biliyor musun? Ben biliyorum. Para. Çok para.
Kardeşlerim dizisi 10. bölüm analiz videomdan herkese merhaba dostlarım. Bu bölümde akıl almaz olaylar bizleri bekliyor. Kadir yine zor durumda kalacak. Çünkü kardeşi Ömer yine abisinin başına işler açmaya devam edecek. Ama fragmandan da gördüğümüz üzere Kadir ve Melisa çifti yakınlaşıyor. Kadir yorulsa bile bu durumdan Melisa ona iyi geliyor. Ve tabii ki de Asiye ve Doruk çiftinin bakışmaları da gözümüzden kaçmadı. Doruk Asiye okula döndüğünde şok olacak ve aşırı sevinecek. Ve Doruk Asiye'yi mutlu etmek için elinden geleni yapacak. Tabii ki de Harika bu durumu aşırı kıskanacak. Oğulcan karakterini canlandıran Cihan Şimşek'i Covid testi pozitif çıktığı için bu bölümde göremeyeceğiz. Ama durumunun iyiye gittiği söyleniyor. Çok çok geçmiş olsun dileklerimizi de buradan iletiyoruz. Analiz videom buraya kadardı. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analiz videomda görüşmek üzere.